Herkesin içinde bir şüphe var. Acaba kalp damarlarımda tıkanıklık var mı? Kalp krizi geçirme riskim var mı? Şunu kabul edelim. 18 yaşını geçen herkesin kalp damarlarında az ya da çok yağlanma var. Ama yaşımız arttıkça bu bazı kişilerde kalp damarında daralmaya, bazen kalp krizine dönüşüyor. Bazı kişilerde felç gelişiyor. Ama damarlardaki kireçlenmeye rağmen bazı kişilerde de hiçbir sorun olmadan ömrünü tamamlıyor. Kalp damarlarımızda daralma olması önemli değil. Kalp krizi geçirmemek önemli. Kalpteki her daralmayı tedavi etmiyoruz. Her daralma kritik değil. Eğer %70'den fazla daralmışsa, alansal olarak %90'dan fazla azalma varsa bu damar kesinlikle kritik diyoruz. Yine tam tıkalı damarlar kesinlikle kritik diyoruz. Ama bir daralma %70'in altındaysa her zaman bir soru işareti var. Bu gerçekten kritik olmayabilir. O durumda FFR dediğimiz bir yöntem var. Daralmanın öncesinde ve sonrasında basınca bakıyoruz. Bu basıncı oranlıyoruz. Eğer basınç %20'den fazla azalıyorsa o zaman bu darlık gerçekten kritiktir diyoruz. Üstelik bu ölçümü istirahat halinde yapmıyoruz. Adenozin gibi bazı ilaçlarla kalbi sanki o anda koşuyormuş gibi yaparak, kalbi zorluyormuş gibi yaparak o esnada basınç farkını alıyoruz. Yani kalp damarlarınızda daralma var. %40, %50. FFR negatifse bu daralmaya kesinlikle müdahale gerekmiyor. Ne yapıyoruz? İlaçlarla, yaşam tarzı değişiklikleriyle plak stabilizasyonu yaparak kalp krizinin gelişmesini engelliyoruz.